Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer son açıklamasında koronavirüs yüzünden kapatılan okul yok demişti. Ancak Eğitim Sen'in iddiasına göre Ordu Aybastı Fen Lisesi'nin tamamı koronavirüs yüzünden karantina altına alındı. Önce okulun pansiyonunda, sonra da sınıflarda peş peşe vakalar çıkınca öğrenciler uzaktan eğitime geçti.
Şu anda yetmiş bir bin üç yüz yirmi okulumuzdan hiçbirisinin tüm sınıfları vaka veya yakın temas nedeniyle kapatılmadı.
Bakan aslında okul kapatılmış değil dedi ama Aybastı Fen Lisesi dün itibariyle kapatıldı ve on dört gün tüm öğrenciler karantinaya alındı.
İddia bu yönde. üç yüz elli mevcutlu Ordu Aybastı Fen Lisesi'nde koronavirüs vakaları peş peşe artmaya başlayınca tüm sınıflar uzaktan eğitime geçti. Öğrenciler şimdi on dört günlük karantinada.
Geçen hafta pansiyonunda pek çok öğrenci de Covid tespit edilmişti. Yurt karantinaya alındı. Bu süreçte yüz yüze eğitim Fen Lisesi'nde devam etti. Cuma günü Covid öğrenci sayısı ikiden çok olduğu için bütün sınıflar karantina altına alınmış oldu ve fiilen dün itibariyle Aybastı Fen Lisesi fiilen kapatılmış oldu. Burada yani bakan aslında okul kapatılmış değil.
Eğitim Sen Ordu Şube Başkanı Sezgin Yılmaz'ın iddiasına göre önce okulun pansiyonuna, sonra sınıflarına yayıldı koronavirüs. Sınıfların içinde ikiden fazla öğrencide hastalık görülünce de tüm okul uzaktan eğitime geçmek zorunda kaldı.
Özellikle son dört beş gündür gelen rakamlara baktığımızda pek çok sınıfların karantinaya aldığını görüyoruz. Hiçbir şekilde bir hazırlık yok. Hı hı. Ee, sadece maske ve dezenfektan göndererek bir hazırlık yapıldığı algısı var. Okullarda iki metre mesafeyi bırakın, bir metre mesafeyi korumak bile imkansız.
Eğitim Sen'e göre Ordu'daki okullarda eksik çok ve bölgedeki okullarda güçlendirme çalışmaları yüzünden taşımalı eğitim aralıksız sürüyor. Ordu Aybastı Fen Lisesi uzaktan eğitime geçse de aynı binada üç ayrı okul farklı giriş çıkış saatlerinde yüz yüze eğitime devam ediyor. Yani yeni bir salgın tehlikesi de kapıda.
Önceki haftalara göre Covid on dokuzu saptadığımız çocuk oranında çok büyük bir artış olduğunu söylememiz lazım.
Okulları alarma geçiren salgının etkisi hastanelere de yansımaya başladı. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ergin Çiftçi'ye göre Delta varyantının etkisiyle çocuklar arasında koronavirüs giderek yayılıyor. Testlerdeki pozitiflik oranı yüzde sekizden yüzde otuza kadar çıktı.
Aşağı yukarı yüzde sekiz iken bunun yüzde otuzlara yaklaştığını test pozitifliğinin söyleyebiliriz.
Uzmanlara göre çocuklarda da salgın için eldeki en güçlü ve güvenilir silah aşı.
Çocuklarda da artık aşının biz etkili ve güvenli olduğunu biliyoruz. Bizce on iki yaşın üstündeki bütün çocukların aşılanmasında fayda var.